Hoş geldiniz. Oğlum analiz videosuna neden bu kadar salladınız ya? Bu adamlara yok iyi değil, kötü değil, bilmem ne. Yok şöyledir, böyledir. Abi siz kafayı mı yediniz ya? Oğlum bu adamlar nasıl kötü oğlum? 4.5 bond kaç tane adamınız var lan? Hani almışsınız tamam, fresh hesaplar almış. Ne bileyim bir sürü adam çıkarmışsınız 48 bondta. Ulan eski hesaplar o 40 bondta daha ben geçeli yeni oldu lan. Allah'tan 4.5'lu iki tane Tachibana kardeşleri aldım da 42 bond oldu. Lan transfer olsa hemen atacağım lan. Nerede bulacaksınız oğlum? 220 DB atıp garanti 4.5 bondu ne zaman almış vermiş oğlum klab size? Yok işte Pierre'in şutu kötü. Moment. Ulan söyledik zaten bunları abi. Bunun momentumu kötü. Bu adam işte ne bileyim son enerjisinde belki biraz pas atabilir. Yani ölümcül artık Tenacity'yi kullanır. Belki bir top atabilir yani onu söyledik. Ama bunun en büyük avantajlarından bir tanesi söyledim, spam yaparsanız yani şu stamina killer gerçekten etkili abi. İki tane şut vurdun mu bununla Wakashimazu'ya güç müç kalmaz abi, biter Wakashimazu yani. %15 stamina killer ne demek abi? Yani hadi bunu bir derece yapıyorum da bu adama nasıl sallıyorsunuz ya? Yok momentummuş kötü bilmem ne, yok işte Pierre'le bilmem ne şutunu bulacaksın. Abi debut kart ya, bulunmaz mı? Bulunur. E zaten o olursa zaten efsane olur amına koyayım. Bu kart nasıl böyle dandik dediniz bilmem. 475 şut şu an metanın dışında, en az 490-500 olması lazım ama abi yapacak bir şey yok yani. 220 dB'ye 4.5 bond garanti. Adam block killer stamina, bu tamamıyla mazot ya. At buna vursun, at buna vursun. İki tane mesela bununla adam blok yapsa ikinci kez bloğu yapamaz yani. Ya full power gerekir defans adamının blok yapması için. Ya da yapamaz abi. Şuraya baksana zaten bloklar 500k falan alıyor. 480 falan. Ya adam %15'i koydu üstüne. Yani 600-625'e kadar çıktı bir blok. Hadi yapsın bakalım. Bir daha yapabilir mi? Yani adamın taktiksel önemi var. Tam sen bunu, bu bir debut bir kart ya. Bu kalkıp sen bunu bir festival kartla bilmem neyle kıyaslayamazsın. Debut kart abi bu. 220 DB atıyorsun. Alıyorsun baba debutu. 4.5 bontu koyuyorsun takıma. Takımın şenleniyor. Bu yani sen kalkıp bundan şey beklemeye ama işte bond olmaz. Lan bond olmasa zaten kimse atmaz. 4.5 bond için atıyor. Klab bilmiyor mu bunu? Ondan 4.5 bontu vermiş buna da millet atsın diye yani. Yoksa bu 3 bond olsa filan atar mı? 3.5 bond olsa atar mı? 4 bonta da atılır. Ama 4.5 bond vermiş abi. En baba bond şimdi. Utanmasa iden verecekmiş yani. 4.5 artı iden yapsaydı efsane olurdu yani. Çok güzel olurdu. Neyse atamadık biz bunlara.
Atamadık. Ya bu debufflar güzel gelmiş. Güzel kart abi, debuff'ı olan için iyi ama debuff kurmayan adam için çöptür yani. İki bond'u alıp bir takım adamı işte yüksek bond'u oynatamaz ama debuff takımı varsa kral kartlar. Yani iki tip takım oldu. Biri debuff, biri gerçek yani normal bond. Hatta 3'e gidecek. Board hidden falan gelecek işin içine. Şimdi madem transfer atamıyoruz, şöyle benim ufacık bir transferlik bir hesabım var. 16 tane SSR'ımız var. Ticket var. Buradan ne çıkacağını merak eden varsa bu videoyu izleyebilir. Yani öyle aham şaham bir transferim yok. Sadece biriktirdiğim ticket'ları atacağım. Hesabımızı da size göstereyim. Çöp adlı bir hesap bu. Çöp etmiştim ben bu hesabı. Çok güzel kartlar çıkmadı. Ondan sonra bir geri dönüş yapmaya çalıştı. Ondan sonra bir daha kaldı. Gördüğünüz gibi işte yeni Tsubasa'mız, Aoi'miz, Wakashimazu'muz var. İşte Dreamfest'te belki Anniversary yine şey var. Genzo'muz var. Onun haricinde bakalım defansta kimler var. Sogaki'yi almışız. İşte Urabe. Bu Hanji Urabe artık çok iş yapar mı bilmiyorum. Yani normal işte kalede Dreamfest'imiz var. Bu iş yapar. Ama adam mesela Dreamfest Wakabayashi kötü kart mı hala? Belki de oyunun hala en iyi kartlarından bir tanesi. Ama bontu düşük diye çöp diyoruz. Oynatmıyoruz abi. Ama karşınıza bir Genzo geldiği zaman enerjisi bitene kadar gol atamıyoruz mesela. Şimdi bu daha acayip bir takım. Yani iş yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Yapmazsa da çok arzu ederim. Yani şöyle 2-3 tane düzgün mesela soru maçı çıksa bu 16 tane ticket atacağız. Bir soru maçının çıktığını düşünsene bu karta. O zaman efsane olur ama çıkar mı bilmiyorum. Şu an 4 tane atarsak şey çıkacakmış. Bundan bir bok çıkmadı zaten. Tamam geçelim. Anca çanta dolduran. Bu debutu falan atmıyorum. Hiç önemli değil. Önemli olan şu %50 ve garantiden SSR Fest ve DC gelme şansı var. Buradan bakalım doğru düzgün bir kart gelirse çok güzel olur. Mesela güncel yani bond yemiş, bond almış, güncellenmiş kartlardan bir tane gelirse çok iyi olur ama gelmese de yapacak bir şey yok yani. Maksat eğlencelik çıksın bize. Evet Robert, harika bir fes geldi. Allah'ım ya Rabbim, Allah cezanı verecek ya. Ulan şu Roberto'yu sadece 4 tane yük aldığı için senelerce oynattık lan şu adamı. Senelerce. İlk çıktığından beri daha geçen seneye kadar bu bond muhabbeti gelmeyene kadar herif banko her Japon takımda vardı be. Çöptü ama 4 bond manyak. 4 hidden'ı var diye oynatıyorduk. Neyse bakalım bundan garantiden ne gelecek. Bir Festçik istiyoruz ya da bir DC'cik Alberto gelirse çok güzel olur.
İsa Alberto. Aha Aoi'cik geldi. Bir çöpçez daha geldi. Yeşil Aoi. Evet buradan da bir bok alamadığımızın farkındayız. Aldık ama ne aldık? Babayı aldık. Babayı aldık. Şöyle aşağılara doğru inelim. Buradan ticket geliyor. Bunları açmayalım. Gerçi buradan güzel kart gelecek. Şu Misaki'yi bir alalım koyalım cebimize. Şimdi bunlar çoğunuz yazacak ya şöyle bu ticket'ı ne? Ya bunu bir ara oyun veriyordu ya. Oradan aldım abi. Oradan aldım. Buradaki en değerli kart da 4 bond veren. Mesela abi şu an <clears throat> Napo'ya Pierre'e sallayan adama ben şey yapıyorum ya. Şimdi bu adam mesela bu adam çöpün kralıydı. Ulan bir 4 bond aldı. Herkes şu an adamı arıyor. Yani iş yapar mı yapmaz mı? Tamam statları momentum artışı var. Farklı bir şey. Ama statları çöp. Ama bir şekilde yine iş yapıyor değil mi adam? İş yapmasa bile takımı iş yaptırıyor. 4 bond. Boru mu abi ya? Al şimdi ben bu takım mesela güncellense pat diye onu koyarız. Kulüp bunlara atmaya gerek yok zaten çıkacak adamlar belli. Önemli olan şu 16 tane adam. Şimdi bunu çoğunuz diyecek ki ya şöyle neden teker teker açıyorsun? Biz bunu çok denedik. Teker teker açınca çok fazla aynı karttan vermiyor. O yüzden teker teker açmakta çok büyük fayda var. Ben de size tavsiye ediyorum. Onlu onlu açmayın. Teker teker açın. Şöyle hemen buraları hızlı hızlı geçeyim. Bekletmeyeyim sizi bir saat. Bak Davi.
どこまでも食らいついてやるぜ。
Dandik Davi. Evet. Evet dandik Davi. En azından dupe gelmedi. Dandik Davi geldi. Hop. Şöyle hızlı hızlı.
半端な攻撃じゃ俺の牙城は崩せ やしない。
Aha. Casagrande. Ya buradan bizim için önemli olan Sori maçı olabilir. İşte 4 bondlu Diaz olabilir. Sori maçı gelirse mük olur ya. Vallahi Sori maçı gelirse.
俺たちのルチャ 殺法を止 められるか。
Evet. Bu kartlar hala oynuyor ya. Suarez, Muarez. Hala var bu kartlar ya. Ne kadar saçmalık aslına bakarsan ya. Hadi ulan bir Sori maçı.
俺の 目標はただ一つ、誰よりも強くなること。
Vay vay gelen kartlara bak. 1922 model. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma kartlar geliyor ha. Kore. Kore'ye harbe girmiş lan bu kartlar. O kadar eski.
試合に勝利するには平常心 が大事だ。
Evet. Justin. Bu da eski abi bunlar da artık. Ulan Club kendi karakterini çıkardın. Kendi çıkardığın karakteri bile çöp etmeyi nasıl başarıyorsun? Ben onu merak ettim ya. Tsubasa. Dupe. Dupe. Tsubasa. Bakalım.
この仕事しカルプ様に任せておきな。
Evet yine çöp. Yok ya şu esas yani bu ticket'ların ya ticket'lara bir şey yapmaları lazım ya. Ne bileyim ya da sınıflandırılsınlar bunu.
サ ッカーは常 にダンディーじゃなきゃならないんだ。
Yani şey desin mesela. Güncel kart sınıflandırması yapabilirler. Yani vereceği bazı ticket'tan her kart çıkabilsin. Ama son 2 ay, son 1 ay, son 3 ay diye filan 3 ayda gelen transfer debutları çıkan kart olsun.
試合に勝利するには平常心が大事だ。
İşte 6 ayda olsun. En azından ona göre millet onlara katsın yani ya.
腕を上げた な翼。いいゲームを。
Bak.
Elsit. Mesela bu var. Bu zaten herkese çıkıyor. Oğlum bir tek Misaki'niz kalıyor ha. O ikisini aldın. Bir de Misakin var.
腕を上げたな。
Yemin ederim öldürür lan o Napo'yla şey.
どんなに 守りを固めようと、俺のドリブルで 破ってみせる。
Kimmiş bu? Luis Figo. FIFA'da iş yapıyorsun da burada çok iş yapmıyorsun be Figo. FIFA'da hele yeni gelen Natural Hero'lar. Oo, wow.
俺の全力のサッカーだ。
Oğlum daha adam akıllı bir kart çıkmadı be.
スピードとテクニックで勝負だ。
Al. Christiansen. Club'ın şu anki hali bu. Şoti çok da tın diyor yani. Tın. Tın. Çok da tınsın. Şöyle bakıyoruz.
行くぜ翼。
Bah! Bu arada canlı yayın yapamadık. Neden yapamadığımızı da söyleyeyim size. Dün İzmir'e gittim. Çok geç geldim. Anca bu videoyu hazırlayabildim ama şu an siz bu videoyu izlediğiniz zaman saat 8'de canlı yayında olacağız inşallah. Bir Allah kaza bela falan vermezse. Şuraya bak.
流で世界を取ってやるぜ。
Yani iki tane şey, bir de kalp krizi geçirmezsek bu klubun sayesinde. Çünkü bir bok verdiği yok gördüğün gibi. Osuruktan teyyare, selam söyle o yare ve 16 tane SSR
俺 の目標は ただ一つ、誰よりも強くなること。
ticket'ta ala ala kocaman bir baş al. Sorayım aç. Asiktir, iki tane dupe aynı anda verdim. Neyse, benden bu kadar. Akşam canlı yayında tartışmak, konuşmak, sohbet, muhabbet isteyen gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.